Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir bebek oyunu oynayacağız. Ama korku dolu olacak. Ve arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Çok pis kasıyor. Ve oturabiliyordum hani. Ekran çok pis kasıyor. Ve arkadaşlar kanalımıza abone olun. Like atın. Ya bebek sen bana niye bakıyorsun? Beni korkutmaya başladı şimdiden de. Ne diyor? Get from the floor. Bunu süt içeceğiz. Gel bakalım sen. Şu kapıyı açalım bir. E sen ne kadar tatlı bir çocuksun ya. Ben seni şuraya bırakayım. Arkadaşlar ama adam, adam ol tamam mı? Sakın bir yere gitme. Sana kilitleneceğim. Dolap burada. Şöyle bir gibi alalım şöyle. Gel. İç. Ha, teşekkür ederim. Şimdi şöyle götürelim. Oh. O kaka etmiş altına sen. Geç bakalım. Senin kakanı nerede bakalım şeyi. Küreğini alalım şöyle. Gel. Allah belanı. İçine mi girdin lan? Bebek nerede? Lan bu ne? Bebek yok. Orada ne yapıyorsun lan sen? Sen ben beni izlemeyeceksin. Nasıl geldin buraya? Bak bana öyle bakma. Bana öyle bakmayacaksın. Al şunu giy. Abi ben seni yatağa götürmem. Ben seni yatağa götürmem. Git şuradan. Kendin git abi, yürüyebiliyorsun, oradan oraya yürümüşsün. Yatağda kendin git, ben televizyon izleyeceğim ya. Ulan. Gel hadi gel. Beni korkutuyorum ama böyle bakma bana. Evet ooo gel. Burası mı? Hayır. Demek sen düştün mü? Evet ben eğilmişim. Ha çocuk odası. Bak. Bak bebe. Seni buraya atıyorum tamam. Burada uyu sen. Ben gidiyorum hadi bay bay. Işığı kapat, kapatalım da. Bak bebek. Rahat dur. Lan. Merhaba merhaba. Şurada ne var? Kaç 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 kaç. Allah ben neyim bu evde ya?
Close gate, close gate. Hepsi kapalı ya. Televizyon mu izleyeceğim? Abi şu an iki dakika kendime mısır yapayım. Az iki dakika mısır yapayım kendime de. Sonra mısır var mı acaba? Mısır. Televizyonu öyle izleyeceğim. Bakalım burada yok. Eğil. Burası açılmıyor. Ama sadece burası mı açılıyor? Kocaman şimdi kapıyı da örtelim de. Şöyle. Ya. Bak bir tane daha var şurada. Hı hı. Arkadaşlar toplayalım şunları. Bak şurada da vardı. Kaç diyor. Ben nereye kaçacağım? Kapı açılıyor mu? Bak abi kapı açılıyorsa kaçarım. Allah belanı. Neredeyim lan? Açılmıyor. Açılmıyor. Bak şunlara bakalım. Hayır. Hayır. Allah. Kaçmam gerek benim. Tavşan falan sokmayın beni. O ne ya? Abi oyun bana bir şeyler falan izletiyor ama ben şu an her yeri görmek istiyorum. Hadi bakalım şurada, şunu bir izleyelim ya. Bu ne? Burayı üç. Başka bir yerlerde hiçbir şey var mı? Böyle at oyuncak gibi aynı. Bebeğin orada bu ne? Tamam. Tamam gidelim şöyle. Şu ışık yanıyor mu? Yak abi. Oğlum aç aç aç. Otur. Hadi bakalım. Evet beyaz ekrana bakıyoruz. Hiçbir şey yok. Mor. Uyuyoruz. Ne? Allah'ım yarabbim bir uyuyor, uyutturmadı bizi ya. Gel. O kapı kendiliğinden mi açıldı? O kapı kendiliğinden mi açıldı, ben mi yanlış gördüm? Evet arkadaşlar şöyle bakalım. Bak bebek. Abi bebek yok. Bebek yok ya. Bebek neredesin?
Bebek. Oğlum benden bir şeyler mi saklıyorsun lan sen? Ya merhaba merhaba. Gül. Sen ne yapacağım ben seni? Yine mi yatağa götüreceğim? Bak bir daha inmiş inmiş karışmıyorum bak. Ne yaparsan yap. Bak ama sakın beni korkutma, tamam mı? Işığı da kapatıyorum, açma. Kapıyı da kapatıyorum. Kapıyı da açma. Ben gidiyorum. Ne oluyor? Örttü mü ben o kapıyı? Allah kendiliğinden açılmış. Yok abi, bu bebeğin içine cin girmiş ya Allah. Böyle bebek olmaz. Normal bebek değil bu. Şimdi az uyuyalım ya. Aynen uyu. Uyu kardeşim uyu. Bebek ağlamazsa tabii. Evet. Ne oluyor? Videonun part ikisini mi çekeceğiz yoksa evet arkadaşlar yine reklam verdiler. Bir kere reklam vermese olmuyor zaten. Şimdi arkadaşlar gece ikiye geçtik. Arkadaşlar oynasam da bilmiyorum. Part iki mi yapsam acaba? Evet arkadaşlar bu gece ikiyi de part iki yapacağım o zaman. Part ikiyi de izlersiniz artık. yedi dakika olmuş abi. Bu videoyu da artık zar zor yükleriz. Abone olun, like atın, yorum yazın. Part iki ikinci gece gelecek. Bay bay.